Kıymetli dostlar, empatik psikolojiye hoş geldiniz. Bugün sizlerle yapılan bir araştırmanın çok ilginç bir sonucunu paylaşmak istiyorum. Yapılan araştırma, insanın sahip olmuş olduğu kişilik özelliklerinden bir tanesinin insan hayatında onun mutluluğu, başarısı ve psikolojik sağlığı açısından çok önemli olduğu sonucunu bizlere söylüyor. Ve bu özelliğin de insanların sahip olmuş olduğu özgüven olduğundan haber veriyor. Yani şahsın sahip olmuş olduğu özgüven seviyesi onun hayatta mutlu, başarılı ve psikolojik açıdan sağlıklı olma seviyesini belirliyor. Peki bu kadar önemli olan bu özellik ne ifade ediyor? Bir insanın aslında kendisine inanmasını ifade ediyor. Ben kendi yeteneklerime inandığımda, karşıma çıkan problemleri o yeteneklerle çözebileceğimi düşündüğümde daha mutlu, daha başarılı ve psikolojik sağlık açısından da daha sağlıklı bir hale gelebiliyorum. Hakikaten de bakıldığında özgüvenli insanlar hayatın içerisinde çok daha güzel iletişim kurabilecek bir potansiyele sahip olabiliyorlar. Yani sosyal ilişkileri çok derin ve insanlar içerisinde etkili sonuçlar veriyor. Bu insanlar problemler karşısında esnek davranabiliyor. Yani bir problemle karşılaşınca ben bu problemi çözebilirim, bu potansiyel bende var. Yapmam gereken şey adımları oluşturmak ve sonrasında sonuca varmak diye düşündüğünden de hayatın içerisinde daha kaygısız, daha eleştiriden uzak ve kendi kendisine bakıldığı zaman yeterli olduğunu düşünen bir hayat yaşayabiliyor. Stresi bir açıdan baktığımızda kontrol edebilecek bir mekanizmayı kendi hayatında devreye sokmuş insanlar olarak biz bu insanları görebiliyoruz. Gene bu insanlar hayatın içerisinde kendi kararlarını kendileri verdiklerinden dolayı bu kararları sonuna kadar takip edebiliyorlar. Ve o sorumluluğu almış olmanın getirmiş olduğu bir sonuç olarak da hayatın içerisinde aslında doğruya bu konuda zayıf olan insanlara göre daha yakın olabiliyorlar. Yeni tecrübelerden korkmuyorlar, kaçmıyorlar. O tecrübeleri denemek istedikleri için de yeteneklerini sürekli geliştiren bir döngüyü hayatlarında kuruyorlar. Evet, peki bir insanın sahip olmuş olduğu özgüven veya özgüvensizlik nasıl oluşuyor? Tabii ki bunun arkasında bakıldığında çevrenin etkisi çok büyük. Çevre dediğimizde kişinin ailesi, arkadaşları, okulu, öğretmenleri ve bununla beraber arkasından akrabalarını sayıyoruz. Bu faktörler eğer bir insana aşırı eleştiride bulunuyorsa, acımasızca eleştiride bulunuyorsa bu insanlarda özgüven gelişmiyor. Aynı şekilde insanlar eğer hayatın içerisinde Bir kısım tacizlere uğramışlarsa veya büyük sağlık problemleri yaşamışlarsa gene bu insanlar hayatın içerisinde özgüveni yerinde olmayan bireyler olarak karşımıza çıkabiliyorlar. Akademik başarısı düşük olan insanlar, bu konuda ders noktasında okulda yeterli olamayan insanlar da sonrasında özgüvensiz bireyler olarak bizim karşımızda arzı endam ediyorlar. Aslında bakıldığında özgüven veya özgüvensizlik kişinin çocukluğu ve ergenliği içerisinde kendisine, onun karakteri içerisinde yer bulabiliyor. Şimdi sizlerle sizin ne kadar özgüvenli olduğunuzu ve bu özgüvenin sizin hayatınızda neler oluşturabileceğini, aynı şekilde eğer özgüvensizseniz de bu özgüvensizliğin size neler kaybettirebileceğini ifade etme adına size küçük bir testte bulunacağım. Yani bir test yapacağım. Bir kısım maddeler sayacağım. Sayacağım maddelerin sayısı 10'dan fazla. Eğer bu 10'dan fazla olan maddeden 5 veya 6 tanesi sizin hayatınızda varsa kendinizi özgüvensiz bir insan olarak görebileceğinizi söyleyeceğim. Eğer bu maddelerin diğer kısımlarıyla alakalı, eğer ben bu maddelerin pek çoğunu kendi hayatımda görmüyorum diyebiliyorsanız, yani siz birkaç tanesini hayatınızda görüp diğerlerini görmediğinizi düşünüyorsanız sizin özgüvenli bir insan olduğunuza hükmedebileceğiz. Şimdi sizlerle bu maddeleri sayalım, bu testi yapalım. Evet, hazırsanız şimdi sizinle bir insanın özgüvenli veya özgüvensiz olduğunu gösterecek olan kriterleri sayalım. Bunlardan birincisi bir insanın kendisine sürekli eleştirel yaklaşıyor olması. Yani kendi iç sesinin onunla yapmış olduğu konuşmalarda hep ona eksik olduğunu söylüyor olması. Sen iyi bir insan değilsin, iyi bir evlat değilsin, iyi bir arkadaş değilsin, iyi bir eş değilsin, iyi bir ebeveyn değilsin, iyi bir komşu değilsin diyerek sürekli ona kendisinin kötü olduğunu hissettiren bir iç sesin onunla yapmış olduğu konuşmalardır. Ama bu özgüvenli insanda böyle değildir. Onun iç sesi ona hem eksik olduğu noktaları hem de iyi olduğu noktaları söyler. Yani realist bir yaklaşım tarzı sergiler. İkincisi, özgüvensiz insanların sürekli kendisini bir başkasıyla kıyaslama ihtiyacı içerisine girmesidir. Bu kıyaslamayı yaparken de her bir özelliğini farklı insanlarla kıyaslar. Ve her kıyaslamış olduğu insan o özellik noktasında ondan daha iyi olan insandır. Sonuç her defasında kendisi adına bir dip noktadır. Yani her kıyaslamada kaybeder. Ama özgüvenli insanlar kendisini başkasıyla kıyaslamaz. Onlar kendisini sadece kendisiyle kıyaslar. Geçen ay daha iyiydin, ondan önceki sene daha kötüydün diyerek kıyaslamada ana faktörün kendi becerileri olduğunu bilir ve kendi becerilerini zaman içerisindeki değişimlerde eski zamanlara göre kıyaslamalar yapar.
Özgüvensiz insanların kendisiyle alakalı olumlu özellikleri daha zayıf gördüğünü görüyoruz. Yani özgüvensiz olmasının getirmiş olduğu bir sonuç olarak o olumlu özelliğini küçük görür. Yani onun sahip olmuş olduğu olumsuz özellikler ise onun dünyasında çok büyük meseleler haline gelmiştir. Bir nevi dürbünün tersiyle kendisine bakan insanlardır. Yani kendisini hep küçük görür. Aslında problemlerine bakarken de dürbünle bakar. O problemleri olduğundan daha büyük görme eğilimindedir. Özgüvenli insanlar ise kendi problemlerine realist bir şekilde baktıkları gibi olumlu özelliklerine de realist bir şekilde bakarlar. Yani zayıf ve güçlü noktalarını sağlam gören insanlardır bunlar. Özgüvensiz bir insana iltifat etseniz o iltifata inanmaz. Yalan söylediğinizi düşünür. O iltifatın arkasında başka şeyler arar. Kendisiyle alakalı bir insanın iyi şeyler söyleyebileceği çok aklına gelmez. Ve bu konuda sizin samimi olmadığınız kanaatiyle hareket eder. Özgüvenli bir insan iltifat gördüğü zaman teşekkür eder. Öbür taraftan özgüvensiz insanların hayatın içerisinde daha karamsar bir yapıları olduğunu görüyoruz. Hatta geleceğe baktıkları zaman herhangi bir gelecek göremediklerini bize söyler bu insanlar. Ama özgüvenli insanlar geleceğin içerisinde daha aydınlık noktaları keşfedebilir ve o geleceğin içerisinde kendisiyle alakalı güzel sonuçların olduğuna inanırlar. Bu konuda biz özgüvensiz insanların kendisini tarif ederken kendi problemlerini abartma durumunu onların dünyasında hemen fark ederiz. Olduğundan daha şişman görür, olduğundan daha çirkin görür. Yani bakıldığı zaman kendisinin ortaya koymuş olduğu bir başarı varsa o başarıda da o başarının müsebbibinin, yani o başarıyı ortaya koyan kişinin kendisi olmadığı kanaatindedir. Şansım yaver gitti, şu yardım etti der. Yani onun dünyasındaki o karamsarlık sadece ve sadece gelecekle alakalı değil, bugünle de geçerlidir. Kriterlere kaldığımız yerden devam ediyoruz. Özgüvensiz insanları tanımlayan en önemli özelliklerinden bir tanesi de onların içine kapanık insanlar olmaları. Yani kendi başına zaman geçirmeyi sevmeleri, yalnızlığı tercih etmeleri. Bu insanların yalnızlığın getirmiş olduğu hüznü de kendi yüzlerinde sürekli kendisini gören insanlara yansıttığına da şahit olursunuz. Çünkü yalnızlık demek aslında hüzün demektir. Dolayısıyla kolayca da ağlayabilir bu insanlar. Öbür taraftan özgüvenli insanlar kalabalıktan rahatsız olmaz. Tam tersine bir kalabalığın içerisinde bulunduğunda kalabalığı organize etmeye çalışır. Konuşulan konuları belirler, konuların içerisinde yönlendirmelerde bulunur, insanlara söz hakkı verir, kendisi konuşur. Yani o kalabalığın bir arada bulunmasının arkasında birbirlerinden istifade edecekleri bir ortam oluşturur.
Aynı şekilde özgüvensiz insanlar karar verme noktasında da sıkıntı çeken insanlardır. Karar vermek onlar için hayatın içerisindeki o en zor süreçlerden bir tanesidir. Zira karar verme adına kendi kararlarına güvenmeyen bu insanlar başkalarına sık sık ne yapmaları gerektiğini soran ama o insanların yardımcı olduğu konularda da onların söylediği gibi hareket etme hususunda cesaretini ortaya koyamayan insanlardır. Özgüvenli insanlar ise kendi kararlarını kendileri verirken birilerine danışırlar. Sağlam bir kişiye danışır, onun söylemiş olduğu şeyi kendi zihninde analiz eder, bir sonuca varır ve arkasından da kararını verir, vermiş olduğu kararın da sorumluluğunu alır. Özgüvensiz insanları tanıma adına bir başka kriterimiz de o insanların görmüş oldukları rüyalar. Özgüvensiz insanlarda çok fazla kabus vardır. Konuştuğunuzda genelde rüya görmem, gördüğümde de kabus görürüm der. Özgüvenli insanlar ise hayatın içerisinde olduğu gibi rüyalarında da çok renkli bir hayat yaşarlar. Aslında onların rüyaları daha çok kendisini mutlu eden cinstendir. Hep daha huzurlu, daha mutlu olduğunu, dostlarıyla ve arkadaşlarıyla geçirmiş olduğu zamanı rüyalarına yansıtır. Bilinçaltları farklıdır ve rüyalar vasıtasıyla kendisini gösterir. Bir başka kriterimiz özgüvensiz insanların hayat boyu birilerinin desteğine ihtiyaç duymasıdır. Bir insanı baston gibi kullanmak ister. Der ki sürekli benim yanımda birisi olmalı. Bu birisi aslında bakıldığında hep ben kendisine dayanıp hayatı yürüyebileceğim cinsten olmalı. Ve bu insan beni asla terk etmemeli der. Yani dolayısıyla bu insanların terk edilme korkusunu da taşıdıklarını söyleyebiliriz. Ama özgüvenli insanlar bu konuda onlar gibi bağımlı bir karakter oluşturmazlar. Bir başkasının da kendisine bağımlı olmasından da hoşlanmazlar. Yani hayatın içerisinde bir insanın sahip olmuş olduğu potansiyelle kendi hayatını devam ettirmesi konusunda o insanların sağlıklı bir yaklaşım tarzı vardır. Evet, son bir madde söyleyelim, ondan sonra bugünkü seminerimizi de bitirelim. O maddemizde o insanların çok alıngan olduğu yönünde olsun. Evet, özgüvensiz insanlar kolay alınan insanlardır. İnsanların kendisine söylediği eleştirel yaklaşımlar noktasında hem onlara inanırlar hem de onlara kızar ve küserler. Yani bu da çok tuhaf bir durumdur. Yani söylediğine inanıp o insana kızmak, küsmek bir açıdan kendi içerisindeki açmazlarını gösterir. Ama maalesef durum böyledir. Öbür taraftan özgüvenli insanlar birisi kendisini eleştirdiğinde onun sözünü dinler, bakar, arkasında alabileceği bir şey varsa alır, değilse kendisine teşekkür eder. Yani bu hususta birisi kendisini eleştiriyor diye alıngan davranmaz.
Başka insanların gözündeki değerde kendi değerini aramaz. Ama içine kapanık olan ve aslında baktığımız zaman insanlarla sosyalleşmeyen özgüvensizlerde bu durum çok fazla kendisini gösterir. Bir başka programda, başka bir konuda görüşmek üzere. Hepinize esen kalın diyorum. Abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmamanızı rica ediyorum. Hoşça kalın değerli arkadaşlar.